Merhabalar sevgili takipçilerim. Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bifteği en lezzetlisinden ve en pratiğinden ne şekilde yapar sofraya koyarız bunu paylaşacağım. Keyifli seyirler dilerim. Düdüklüde biftek yapacağız bugün. Harika bir lezzet çıkartacağız. Düdüklüyü ocağın üzerine koyalım. Bir yemek kaşığı sıvı yağ koyalım. Bifteği tencereye yağımız kızdığında koyuyoruz. Üzerine tuz ve kekik serpiştiriyoruz. Bu arada bir adet patatesin kabuklarını soyarak halka halka hazırlayalım. Domatesi de aynı şekilde yıkayıp halka halka keserek bunları da hazırlıyoruz. Bifteğin üzerine tuz ve kekik serptikten sonra birer adet patates, domates, bunları isteğinize göre birer ikişer ke-, e, tane koyabilirsiniz. Bunların üzerine tekrar bir biftek, tekrar tuz ve kekik. Yine aynı işlem patates ve domates. Biftek sayımız bitinceye kadar aynı işlemi yapacağız. Biftek, kekik, tuz, patates, domates. Üst üste bunları yaptık, bıraktık. Tam yemeğimizin üzerine bir yemek kaşığı da domates salçası bırakıyoruz. Üzerine bir parmak aşağıda kalacak kadar sıcak su yemeğimizin üzerine gezdiriyoruz. Kapağını kapatıyoruz. yirmi dakika pişirmeye bırakıyoruz. Süre sonunda evet misler gibi yemeğimiz lezzetiyle resmen tencerenin kapağını açtığımız gibi konuşuyor. Fırınlamak için şöyle bir on dakikada fırın göstereceğiz. Fırınlanmış yemek daha bir başka bir lezzetli olur. Lezzetine lezzet katacağız. Fırın kabına bifteklerimizi alıyoruz. Yanlarına patateslerimizi ve bir de arpacık soğanlarını şöyle güzelce etrafına serpiştiriyoruz. Güzel hem de görsel de harika bir şölen yaratıyoruz. Tenceredeki o lezzetli sosunu da yemeğimizin üzerine gezdirelim. iki yüz derece önceden ısıtılmış fırında on dakika fırınlıyoruz.
Pratik, lezzetli yemeğimiz iftara hazır. Özellikle çalışan arkadaşlarım için çok pratik ve lezzetli akşam yemeği. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.